Vedat geldi bize durum vaziyeti anlattı. Vedat kendi halinde bir çocuktur yani.
Kızım öteki kanala bir baksana, oradaki yarışmaya bakalım. Reklama girdi bu. Ay bunlara da çok üzülüyorum. Vallahi sabahtan akşama kadar börtü böcek yiyorlar. Ne aş var ne yemek var.
Bu neymiş abi ya? Karı dördüncü dizi seyrediyor. Araya bir de yarışma attırdı yani.
Sizin bulacağınız evimde.
Abi ne yapacağız bu Derya'yı?
Abi kadın beş çocuğumuz olduğunu öğrendi. Geri dönemeyiz.
Nasıl ya? Ne, bizimle mi kalacak? Abi bak bu kız yakar bizi.
Kızım reklama girdi. Bir öteki kanala baksana, diziden olmuş bakalım.
Abla, şimdi bu zengin adam var ya, ya karısını aldatıyor mu aldatmıyor mu?
Ha.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Oraları göstermiyorlar ki, ben de merak ediyorum. Şimdi adam kadın evine geliyor, sonra patladanak sabah oluyor. Vallahi gece ne yapıyorlar bilmiyorum, günahları boyunlarına. Ay Allah!
Abla ne oldu?
Yiğidim geldi. Allah'tan yemeğim hazır da içim rahat. Kızlar şuraları şarjlıyla alıver. Böyle kalmasın buralar. Komşum çok memnun oldum. Bir şeye ihtiyacınız olursa kapımı çalıverin istediğiniz zaman.
Sağ olun, çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Görüşürüz. Hadi oğlum hadi. Rahatsız olmayın siz.
Bir de bizi takip etmiş ya. Sen neyin peşindesin kızım?
Lan kaküllü. Artist misin lan sen? Ha? Biz bu tezgahı kuracağız diye anamız ağladı. Bozmaya mı geldin lan?
Benden çaldığınız paralarla yaptınız her şeyi.
Ya çık git şu evden hadi.
Kızım sen de az manyak çıkmadın ya. Ev basmaklar falan ne oluyor ya?
Bir şey soracağım. Polise haber vermiş olamazsın değil mi?
Ne? Polis mi? Aradın mı polisi? Aradın mı polisi?
Şşt, susun bir dakika. Derya sen de bizi zor durumda bıraktın ama ben şimdi babana ne diyeceğim?
Ya, babama ne diyeceğini bırak. Hayatı söz konusu olan benim babam. Siz babamın hayatını kurtarmaya çalışırken ben hayatıma devam edemem. Ya öcü müyüm ben, ne bu?
Öcü olsan iyi. Sen sülük gibi yapıştın ya. Git kendini dövdürmeden.
Bana bak, ağzını topla.
Ferdi, Derya. Hadi bizi bastın. Niye kadının yanında ben de onun kızıyım diyorsun? Şimdi bütün mahalleye ajans geçecek.
Ee, o kadar cin fikirli olalım biz de tabii. <laughs> Bir tek siz mi uyanıksınız hırsızlar?
Derya.
Tamam. Eğer mahalleli ikinci kızı nerede diye sormaz diyorsanız kovun beni. Hadi.
Babalar, özgüven kadında çok seksi duruyor yalnız.
Bence de.
Kız haklı.
Abi yani?
Başka şansımız yok. Babana söylemeyeceksin ama.
Eyvallah abi. Söz, pişman etmeyeceğim seni. Ee, o, o zaman ben bir çay daha koyayım ha? Tamam.
Açık olsun benimki.
Benimki koyu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?